Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle beraber yanımda Ufuk Bro var. Oyun Malı kanalında. Şimdi Skyblock oynayacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, mod indirdik. Sandığımıza bakalım. Lavla su var.
Sandığımızda
Hmm.
ha, lavla suyu almış arkadaşlar Ufuk.
Gördüğünüz gibi bana bak.
Arkadaşlar burada su var.
Arkadaşlar. Şimdi dur.
Ben ağaçtan şey kırayım mı?
Muhammed sunu kıralım. Yeri bir yana bir yer yapalım.
Ha, arkadaşlar Ufuk ne yapıyorsun sen orada?
Arkadaşlar ben de gireyim mi oyuna? İsterseniz şimdilik gireyim.
Girmesi için like atın.
Aynen. Şimdi yer yana yer yapacağım.
Arkadaşlar pardon.
Arkadaşlar eğer bu videoya bir like gelsin, ikinci bölümde ben de gireceğim.
Kaç like?
Bir like.
Bir.
Hayır arkadaşlar.
Evet, start.
Bu videoya on like gelirse bunun devamı gelecek.
beş like gelirse
Ne like ya, biz atacağız. Ama siz yine de like atmayı unutmayınız.
gel.
Arkadaşlar şu anlık sizi kır Arkadaşlar sizi kırmamak için şu anlık birazcık oynayacağım.
Aa, bulut geldi arkadaşlar. Sen oyna kardeş sen.
Arkadaşlar bazen umut olmayabilir. O yüzden yani özür. Ne oldu?
Önünden çekil. Arkadaşlar ben buradan odun topladım. Şimdi ben bir crafting
A çıktı, A çıktı.
crafting table yapayım. Ağaç mı çıktı?
Hı.
İyi.
Ben adayı büyüteceğim.
Arkadaşlar ben crafting table yaptım. Crafting table'da Ufuk yanına koyuyorum. Arkadaşlar başka e, Skyblock'a geçeceğiz bu bittikten sonra. Tam koydum ben. Şurayı üç yapmak lazım.
Arkadaşlar ikinci bölümde ben de gireceğim.
Tamam sen tahta kazma yaptın.
Ka basamak yap kanki.
Niye?
Basamak daha altı tane veriyor odun. Yani odun koymak daha kötü.
Ama kanki bende odun yok. Craft yaptım ben.
Şöyle.
Kanki burayı niye odun yaptın?
Adamımızı büyütelim. Öyle daha bak bana bak. Bak bak.
Arkadaşlar yere düştüm. Arkadaşlar geldim.
Bak üç blok. Bu altı ama. Görüyor musun?
Arkadaşlar neden orada düz bir alan gördünüz? Bu modlu Minecraft olduğu için.
Evet arkadaşlar.
Lan bir yere kapat, bir yere kapat, olmuyor.
Hayır.
Evet.
Şimdi dur.
Arkadaş.
Şöyle.
Lav koy oraya. Bak. Sen yanlış yapıyorsun.
Yapmıyorum dur.
Aslında yanlış yapıyorsunuz.
Hadi.
Aha oldu. Tamam arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar oldu. Ben bir şey demeyeceğim. Ölmek istiyorum.
Şimdi ne yapalım?
Ağzına.
O fidanı kır Muhammed.
Niye?
Em onu em ortaya koy. Ortaya.
Muhammed.
Ben şu ağacı bir yok edeyim. Arkadaşlar temiz temiz kullanıyoruz etrafı ya.
Yani. Aha fidan çıktı.
Oley.
İki dur dur.
Fidan.
Muhammed gel.
Efendim.
Bekle. Ayrı ayrı yerlere koyak. Arkadaşlar.
Arkadaşlar geldik biz bir konuştuk. Aa.
Şimdi bak Muhammed.
Arkadaşlar sizin like atmanız için.
Aa.
Sizin abone olmanız için.
Bir şey diyeceğim. Ben neden Skyblock'ta şey yok?
Ne?
Bak. Bak.
Adalı.
Muhammed.
Aman ya kafam karıştı.
Şuna bas.
Arkadaşlar
Arkadaşlar şimdi Umut.
bence bu bölüm çok güzel olacak.
Yok ya. Bak. Şu üç blok ya.
Hı.
Bunu altı ediyoruz. Basmıyor.
on sekiz tane oldu.
Evet arkadaşlar adamızı büyütelim. Şöyle.
Büyüt büyüt.
Ben şöyle toprak kasayım biraz.
Aynen.
Kas.
Neden? Çünkü adayı büyütelim.
Arkadaşlar bu Skyblock ilk oynuyoruz. Siz de like atın.
Abicim.
Pişsin ya.
Arkadaşlar düştüm ben malım. Bunu unutmayın.
Adın da mal zaten. Bir biliyorum ya.
Aynen. Arkadaşlar ben bir kazayım şöyle. Bak düşersem.
Arkadaşlar gelin adayı büyüttük.
Tamam ben de büyüteceğim.
Odunun var mı ya?
Odunun yok maalesef kanki.
Aha lan Muhammed.
Gerçekten malsın. Zaten kanalın adı da mal.
Al, ar, arkadaşlar bu ara
Arkadaşlar bu Umut Mal, bunu unutmayın.
Sus lan, mal adındır.
ya susun bir arkadaşlar, Nonolive'da canlı yayın açıyoruz. Yani Minecraft'ta kasacağız Skyblock. Siz de izlemeyi unutmayın. Değil mi?
Aynen.
Sky'da kasacağız yani.
Skyblock kasmam ben bu arada.
Arkadaşlar videoya beş like gelmezse ben girmem.
Aynen.
Ya da arkadaşlar Nonolive
Benim bilgisayarım var, ondan girebilirim Minecraft'ta, bilmiyorum.
yok, yapamaz.
Bence bu bölüm çok güzel oldu.
Arkadaşlar ben adamımızı büyüteceğim şimdi.
Muhammed sana bir şey yapayım mı?
Hayır büyütme, at bana onu. At.
Ben büyütüyorum.
Ondan büyütme. Ya ver onu ya, ondan niye büyütüyorsun, yapma.
Sana ne?
Lan oğlum toprak boşa gidiyor.
Şş, oğlum alttaki topraklar kazanıyor.
Yapma, sakın yapma, yapma.
Hayır Muhammed, onu onu ağaç çekerken kullanacağız.
Lan yapmasana. Basamakla yapak lan.
Ağaç kırarken kullanacağız.
Allah'ım ya, at bana.
Odun yok. Odun yok, odun.
Yapa çıkıyor. At bana onu. Bunlar çok önemli oğlum.
Siz en iyisi kazma yapın.
Neyin önemli?
Önemli ne ya?
Siz en iyisi kazma yapın.
Bana kazma yap. Ne?
Muhammed sana bir şey yapayım mı?
Sen niye kazma yapmıyorsun?
Daha da kolaylaştıracak.
Nasıl yapak az mı?
Taş kırırken. Sana bir şey yapayım mı?
Niye?
Daha da kolay. Buraya geçip kır.
Bir şey diyeceğim.
Şşş, kazma yok, kazma.
Umut sus ya, bari oynamıyorsan sus.
Sen sus.
Allah Allah. Deme arkadaşlar ya, yorumlar.
Arkadaşlar adam olacağınızı.
Başlat.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi adam büyüdü, Allah senin cezanı.
Bence bu olmadı.
Arkadaşlar video şimdi bitecek.
Arkadaşlar ikinci serisinin gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Ve on
Arkadaşlar bay bay. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.